Hanımlar beyler, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu sefer önemli, bayağı önemli bir konu olan metodlara gireceğiz. Aslında şu ana kadar öğrendiğimiz şeylerin ee, kapsamı, aslında her şeyi kullanacağız da kod yazmayı öğreniyorsunuz. Metodlarsa yazdığınız kodları bloklara ayırmaktır. Ben bu kodu burada yazdım. Yani bir program yazdım. Bir programı bir iş için kullanırsınız ya. Programınızın içerisinde yine bir program yazıyorsunuz aslında. Onu da bloklara ayırıyorsunuz ve programın içerisinde şunu şurada kullanacağım, bunu burada kullanacağım şekilde ayırdığınız bölümlere verilen isimdir aslında metot kısaca. Hani ilk baş hatırlarsanız programınızda hani program diye bir class vardı. İçerisinde main diye bir metod vardı. Oranın içerisinde çalışıyordu bütün programınız. Aynı yapı aslında, yani metodlar metot programınızdır. İş parçacığınızdır. Thread kavramı da iş parçası olarak geçer ya, aslında o da aynı şekilde thread, metodlara thread denmesi de hatalı değildir. Ee, ama thread değildir tabii ki de. Ee, bir iş parçacığıdır, bir kod bloğudur, bir, bir kod bütünüdür. Sadece bir belirli bir iş yapması için bu, e, belirlenmiş bir yapıdır aslında. Bunu daha fazla uzatmayayım. <coughs> Ama değinmemin sebebi şu: bunu düzgün kavramınız, düzgün kullanabilmeniz sizin için çok önemlidir. İyi bir yazılımcı düzgün, anlaşılır metod yazabilen yazılımcıdır. Ve işe yarayan tabii ki de, o da ayrı bir dava. Şimdi metodlarımızı dört bölümden oluşturacağım ben. Bu birinci bölümden başlayacağız. İlk önce bir metodu tanımlayacağız. Ee, nasıl bir metot oluşturabiliriz? Ee, tanımlamanın temel kuralları neydi? İlk basit bir ders olacak bu. Sadece metot oluşturma, tanımlama. Ancak şu an biz hani nokta net Framework içerisindeyiz zaten. Onu unutmayın. Ee, bir metot oluştururken şu an bilmediğimiz bazı şeyler var. Örnek void ve static anahtar kelimesi. Ee, bunu zaten araştırma konusu olarak size tekrar tekrar vereceğim. Ancak biz de kod yazarken e, mecburen bu anahtar kelimeleri kullanacağız. Siz de o yüzden bu anahtar kelimeleri az çok öğrenseniz iyi olur. Şimdiden. Şimdi metot e, bir isterse bize bir değer geri döndürebilir, isterse geri değer döndürmeyebilir, e, isterse parametre alabilir ve parametre almayabilir. Metodları dört e, bütün altında değerlendirebiliriz. bir. Parametre alır, parametre almaz. İster parametre alıp geriye değer döndürür, ister parametre e, almadan geriye değer döndürür. Parametre alıp geriye değer döndürebilir. Parametre alıp geriye değer döndürmeyebilir. Yani o artık size kalmış bir şey. Parametre alan veya almayan, geriye değer döndüren veya döndürmeyen. Bu ikisinin de kombinasyonları aynı şekilde olabilir.
Biz bugün ne yapacağız? Safkan bir metot oluşturacağız. Ne parametre alacak ne de geriye değer döndürecek. Onları bir sonraki aşamada bakacağız. Şu an bize sadece metot oluşturmak lazım. Ancak biz statik anahtar kelimesini kullanacağız. Bir de geriye bir değer döndürmeyeceğimiz için void anahtar kelimesini kullanacağız. <coughs> Metot ne işe yarar? Kod tekrarını azaltır. on beş yirmi satır e, kod yazarsınız. E, aynı aynı kodu tekrar tekrar kullanmak istemiyorsanız on beş yirmi satıra bir ad vermiş olursunuz aslında. Bu on beş sat-, on beş yirmi satırı. O bir ad ile çağırırsınız o kod bloğunu. İşte bu, bunu yapmanızı sağlayan yapıya metodlar denir. Yani kod tekrarını azaltır, okunabilirliği arttırır. Çünkü on beş yirmi satırı siz bir ad vermiş olursunuz. Yani bu kod bloğu şunu yapar şeklinde. Ve organize eder programınızı. Ve nasıl tanımlanır? Erişim belirleyici bu O O P'de, yani nesne tabanlı programlamada daha önemli bir yapı da. Şu an buna pek girmeyeceğiz. Statik veya diğer özellikler, ona da şu an girmeyeceğiz. Sadece statiği kullanmak zorundayız. Nedenini de açıklayacağım. Dönüş tipi. Dönüş tipi yoksa, ki bizde yok şu an, e, void kullanacağız. Metodun adı. Sonra parantezlerimizi açıyoruz. Eğer parantezlerimin içerisine yani bir parametre alacaksa parametre listem. Orada parametre ederim. Şu an bizde yok. O yüzden yani adım adım bölümde bayağı bir şey var burada. Ardından süslü parantezlerimizi açıyoruz. Scope yani. Metodun gövdesi, çalışacak kodlar burada, ee, olacak. Bu erişim belirleyiciler ve statik anahtar kelimesi size de, e, ödev bu arada. Şimdi biz normal programımıza gelelim. Varsayalım ki biz, e, şey yapacağız. E, şey, bu yorum satırlarını hiç dokunmuyorum. Daha sonra okuyacağım bunu. Sizin de okumanız için şu kenara bırakıyorum. Abi bu yorum satırlarını IntelliSense, e, yazdı. Bakmayacağım ne olduğuna. Siz de isterseniz daha sonra bakabilirsiniz. Bakalım bu IntelliSense nereye kadar gidecek. Çok merak ediyorum. Neyse. E, tüm bilgisayarımı okuyor herhalde IntelliSense. Bilmiyorum ama sadece projenin adını metodlar yazdım. Şu yazdığı yorum satırlarına bak. E, tek bir yerden değişiklik yaparak tüm kodu etkileyebiliriz. Aynen öyle. Metodlar geriye değer döndürebilir. IntelliSense yazdım. Bakalım ne diyecek. Şimdi ben örnek olarak bir tane metod oluşturacağım. Şimdi void selam ver diyorum. Doldurdu sağ olsun. Şimdi selam ver metodunu şey yapacağım. Ee, ne yaptım? Void geriye bir değer döndürmeyeceğim diyorum void'de. Yani integer, double gibi veya ne bileyim herhangi oluşturduğumuz, daha sonra ileride göreceksiniz, e, class'lar, struct'lar gibi yapıları geriye döndürebiliriz istersek. Biz burada geriye bir değer döndürmeyeceğimizi söylüyoruz metotta. Void anahtar kelimesiyle. Eğer geriye değer döndüreceksek onu göreceğiz. Int diyorum. Geriye bir değer döndürecek ve tam sayı cinsinden diyorum ama daha sonra bakacağız ona.
Geriye bir değer döndürmeyeceğim. Döndürmeyeceğim için void diyorum. Buraya parametre alabilir diyorum. Metot adını yazdıktan sonra şu boş şey, e, parantezlerimi aç kapa yapmak zorundayım. Ardından süslü parantezlerimi de aç kapa yapmak zorundayım. Süslü parantezlerin içerisinde kodlarım var. Tamam. Burada selam verdi. İstersem string, şu an daha sonra değineceğim buna ama, e, string, e, message deyip mesajı da, mesajı da şurada verebilirim. Bunu kullanabilirim. Buna da yine daha sonraki aşamada e, şey, e, daha detaylıca değineceğiz. Ancak bu aşamada o da önemli değil. Buna bakmayacağız. Biz sadece şunu değineceğiz. Metodum kaba taslak bu şekilde tanımlanıyor. Burada da selam ver metodunu çağırınca bana hata verecek. Şu metodu çağırınca selam ver hata verecek. Neden? Çünkü bu metot statik değil. <coughs> Farkındaysanız, farkındaysanız main de bir metot ve statik. Statik metodların içerisinde sadece statik metodları çağırabiliriz. O yüzden bu metot da statik olmak zorunda. Şimdi statik anahtar şey, kelimesi için bir parantez açalım. Ee, statik anahtar kelimesi şudur. Aslında RAM'de programımız çalıştığı süre boyunca hiç değişmeden tutulacak bazı bilgilere ihtiyacımız oluyor. O bilgileri belirlemek için statik anahtar kelimesini kullanıyorum. O değişmeden program boyunca duracak orada. O yüzden statik anahtar kelimesini kullanıyoruz. Şimdi bir tane bir, bir de şu vardır. Class'lara isim üzerinden doğrudan ulaşabilirsiniz. Bunu bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz için e, ben kısaca göstereceğim ama bunu umursamayın. Mesela public, bunu da bilmiyorsunuz. Class metodlar diye, selam ver diye statik, yine public olan statik bir tane selam ver metodu var. Şimdi ben metodlar class'ı üzerinden şöyle metodlar nokta selam ver şeklinde buna ulaşabiliyorum. Ee, buranın içerisinde yine aynı şekilde başka bir metot oluşturacağım. Ee, selamla diyeyim mesela. Bu selamla metodunu statikliğini kaldıracağım. Bu selam ver içerisinde, kendi selam ver içerisinde selamla metodunu çağıramam, hata verecek. Peki metodlar üzerinden, kendi main metodunun içerisinden metodlar içerisinden çağırabilir miyim? Nokta Hayır, çağıramam. Selam ver çağırabiliyorum. Sadece instance ürettiğimde bunu genel bilgi olsun diye veriyorum. Instance üzerinden çağırabilirim. Ee, bu bir genel geçer bilgi. Sadece şunu bilmeniz gerekiyor. Fazla ileri gittim şu an, farkındayım. Bilmeniz gereken şu. Statik bir metot içerisinde ancak statik bir metot çağrılabilir. Ya da yeni bir örnek instance üretilip bunu daha sonra ileride öğreneceksiniz. Onun üzerinden çağrılabilir. Ee, bir sınıfın statik bir metodu varsa sınıf adı kullanılarak statik metot çağrılabiliyor. Bu özellikler bunlar. Bizi bunlar şu an ilgilendirmiyor. Bilmeniz gereken şu. Statik anahtar kelimesi şu işe yarar. Benim programım çalıştığı süre boyunca RAM'de, RAM neydi? Daha önceden öğrendiğiniz bunu. Geçici hafıza. Geçici hafızada kalıcı, sabit bir bilgiye ihtiyacım var. Ona da statik anahtar kelimesini sağlıyor. Değişmez bir bilgi. Ee, değişmez bir yerin içerisinde değişebilir bir şey tutamam. Değişmez olduğunu e, söylemem gerekiyor. Ee, neyin değişmez olduğuysa farklı bir konu. Ama şu anlık bu, bu kadar bilmeniz yeterli. Hani değişmez e, diye bilmeniz yeterli. Neyin değişmez olduğunu daha ileride değineceğiz. Değişmez olması için statik anahtar kelimesi gerekiyor. Ve benim main metodum statik. Niye? Programımız zaten çalışıyor süre boyunca RAM içerisinde saklanıyor olması lazım. O yüzden benim main metodum statik. RAM içerisinde sabit olması lazım. O yüzden benim main metodum statik. Ee, selam ver metodumda statik bir metodun içerisinde e, çalış çağırdığım için statik olması gerekiyor. Tüm olay bundan ibaret. O yüzden statik anahtar kelimesini kullanıyorum. Statik anahtar kelimesine ileride daha detaylıca değineceğiz. Ama şu anlık anladığınızı varsayıyorum. RAM'de sabit tutulacak bir bilgi lazım. Ee, ve sabit tutulan bilginin içerisinde sabit tutulan başka bir bilgi gerekiyor bana ki e, bu sabit tutulan bilgi hata almasın. Olay bundan ibaret. Şimdi metodumu tanımlamak için ne yapıyordum? Ee, ilk önce main metodunun içerisinde kullanabilmek için tekrar baştan yazacağım. Main metodunun içerisinde kullanabilmek için statik anahtar kelimesini kullanıyorum. Ee, statik anahtar kelimesi main içerisinde, yoksa statik yazmama gerek yok. Daha dikkatlice değineceğiz buna. Void anahtar kelimesini kullanıyorum. Geriye bir e, şey e, değer döndürmeyeceğimi söylüyorum. Tamam, bu ekrana yazdığımız, biz İngilizce kullanalım. Print hello diyelim. Ekrana merhaba yazdıracağım diye e, ad söylüyorum. Süslü parantezlerimi açıyorum. Süslü parantezlerin iç, e, açtıktan sonra süslü parantezler içerisine artık kodlarımı yazabilirim. Örnek string hello eşittir hello world. Ondan sonra console nokta writeLine hello diyorum. Ardından print hello metodunu e, adını yazdıktan sonra Parantezlerimi açıp noktalı virgülümü koyuyorum. Bakın adını yazdığım an aslında, bakın bunu daha sonra ileride daha iyi anlayacaksınız da, print hello'yu şu şekilde çağırdığımda aslında bu metodu çağırmış oluyorum bir nevi. Ya bu metoda şu an burada ulaşıldı. Evet ama ne olacak bu metot? Çalıştırılacak mı diye soruyor bana. Evet, çalıştıracağım. Evet, bu metodu çalıştıracağım. Nasıl çalıştıracağım? Süslü parantezleri açıp şey normal parantezlerimi açıp kapayınca bu metodu çalıştıracağımı söylemiş oluyorum. Ee, çalıştırmayacaksak ne yapacağız peki hocam diyorsanız bunu daha ileride öğreneceksiniz. Ee, aslında metodlar da birer değişkendir. İçerisinde kod blokları saklayan değişkenlerdir. Bunu böyle kabul ederseniz sizin aklınıza daha çok yatacak, daha mantıklı gelecek, gelecek. Şimdi bu bir. Nasıl tanımlayacağımızı öğrendik. Statik anahtar kelimesi main içerisinde kullandığım için. Yoksa statiğe zaten gerek yok. Bazı durumlarda gerek var, onu ileride. Onu karıştırmayın. Bir de erişim belirleyicilerden bahsettik. Buna nesne tabanlı programlamada gireceğiz. Ama şu anlık erişim belirleyicileri bir öğrenin. Public veya private adında daha bir, birkaç tane daha var, ona girmeyeceğim. Public her yerden erişilebilir anlamına geliyor. Private sadece şu class içerisinde erişebileceğim, yani şu programın kendi içerisinde erişebileceğim anlamına geliyor. Bunu kullanmasanız da olur şu an siz, çünkü zaten programınızın ana yapısı içerisinde kod yazıyorsunuz. Bir sonraki aşamada bu public ve private gibi anahtar kelimeleri de değineceğiz. Metodların konusunu o yüzden bu dört parçaya böldüm. Bayağı bir şey öğrenmeniz gerekiyor. Şu an statiği öğrendiniz. Main metodunun içerisinde metodumu çağırdığım için ve nesne tabanlı programlama bilmediğiniz için, yani bir örnek üretmek, instance almak kavramlarını henüz bilmediğiniz için e, statik anahtar kelimesiyle metodlarını oluşturuyorsunuz. Geriye değer döndürmeyi henüz bilmediğiniz için void anahtar kelimesiyle geriye bir değer döndürmeyeceğinizi söylüyorsunuz. Şu anlık bir parametre almıyorsunuz. Metodunuzun adını yazıyorsunuz. Ancak daha önce hatırlarsanız mesela string hello dediğimde şurada bakın hello'nun h'si küçük ama metodların ilk harfi büyük. Case styles'ı daha önce size ödev verdim diye hatırlıyorum. <coughs> Vermediysem de bu dokümanda vereceğim. Ee, bu bir değişken ve değişkenler e, camel case ile yazılır. Camel case neydi? Örnek değişkenim iki kelimeden oluşuyorsa e, camel case şu şekildeydi. Bakalım IntelliSense benim için yazacak mı? Camel case dedim. Pascal case.
Case sensitive, o ne alaka ya? Not repeat yourself, dry, clean code. <laughs> Bu, bu, bu kadar da değil. Hadi. Ee, kebab case, snake case. Heh, tamam. Şimdi bizim değişkenlerimiz genellikle camel case kullanılarak yazılır. Camel case'te eğer ikinci bir kelimeniz varsa onun ilk harfi büyük. Sadece ilk kelimenin baş harfi küçük, ikinci kelimenin baş harfi büyük olacak şekilde yazılır. Pascal case ise camel case gibi ancak ilk kelimenin de baş harfi büyük. Ve metodlarımız Pascal case ile yazılır. Her bir kelimenin baş harfi büyük olacak. Camel case'te ise e, ilk kelimenin baş harfi küçük, diğer geri kalan kelimelerin ise baş harfi büyük olacak şekilde yazılır. E, kebab case ise kelimeler birbirinden tire ile, snake case'de ise kelimeler birbirine alt tire ile ayrılır. Kebab case ve snake case genelde frontend teknolojilerde daha çok kullanılır. C S S'te, JavaScript'te falan. Ee, özellikle C S S'te, H T M L'de falan. Ee, kebab case ve snake case oralarda tercih edilir. Çünkü orada genellikle hep küçük harfler kullanılır. Farkı da budur. Şimdi biz genellikle e, camel case ve Pascal case'i kullanacağız. İleride, ilerleyen aşamalarda yer yer kebab case ve snake case'i de kullanacağız bu arada. Ama genellikle kullanacağımız camel case ve Pascal case. Ee, bir tane daha gösterim yöntemi vardır. Onun bir adı yok. Ee, field'ları henüz öğrenmediniz. Ancak camel case alt tire camel case şeklinde kullandığımız vardır. Ee, yine camel case yazarız. Ancak başına alt tire koyarız. O da field'larda. Field yani alanlarda bu yazım stili kullanılır. Bu da O O P konusu. Şu anlık buna girmenize gerek yok. Sadece bilin. Şu anlık bilin yeter. O O P konusu bu. Nesne tabanlı programlamaya yavaş yavaş yaklaştığımızı öğreneceksiniz bu yazım stilini. Şu anlık buna bilmenize gerek yok. Bilmeniz gereken camel case, Pascal case. Camel case hello world yazarken camel case kullanıyorum. Metod yazarken Pascal case. Bakın main metodu da Pascal case'de yazılmış. Tamam. Şimdi bu metot bize ne sağladı? Abi iki satır kod var. Bir satıra düşürdüm. Bak gördüğün gibi. Ve istediğim kadar da bunu çağırabilirim. Tekrar tekrar. İstediğim kadar. Kod tekrarını benim için azaltıyor. Diyelim benim bunu beş kere mi veya altı kere mi ee, çağırmam lazım? Static diyorum. Void print Print hello five times diyorum. Tamam mı? beş kere çağırıyor bu metodu. Ben de bir daha tekrar tekrar ne uğraşacağım abi? Bak beş kere çağır diyorum. Üzerine üç kere de ben çağırıyorum. Oldu sana on beş kere. Yani ekrana şu an herhalde bakın kaç kere hello world yazdım. on beş kere. Hemen pat diye bir satır kodla bunu arttırabilirim. yirmiye çıktı hemen gördüğünüz gibi. Şu an bendeki Visual Studio'nun son sürümünde hani console readline yazmamız gerekiyordu ya, hatırlıyorsunuz. Ee, sanırım güncelleme getirdiler. Şu an konsolumuz program dursa bile ayakta kalmaya devam ediyor. Ee, ancak siz de konsol eğer ayakta durmuyorsa console readline ile ayakta tutmanız gerekiyor. Şimdi bunu bu şey bu videoyu burada bitirebiliriz. Bilmeniz gerekenleri aslında öğrendiniz şu an. Metodumun statik olması şu anlık işte nokta net Framework'te ve çok ee, nasıl diyeyim, çok üst katmanlarda programınızı yazdığınız için ee, şu anlık statik anahtar kelimesini kullanmanız gerekiyor. Main içerisinde yazdığınız için ee, statik metodların altına sadece statik metodlar çağrılabilir ya da bir sınıftan üretilen örnekler instance almak. Onu O O P'de gireceğiz. Oradan metodlar çağrılabilir. Statik metodlar e, sınıf adları kullanılarak çağrılır. O da ayrı bir detay, ona girmenize gerek yok. Bilmeniz gereken statik anahtar kelimesini kullanacağım. Neden? Statik olan main metodunun altına çağıracağım çünkü. Okey. Geriye bir değer döndürmeyeceğim. Döndürmeyeceksem void anahtar kelimesini de kullanmam lazım. Okey. Bakın main metodu da void zaten. E, metoduma ad veriyorum. Adını verirken e, Pascal case kullanıyorum. Ve metodumun yaptığı işi de anlamlı, düzgün bir isim yazmam lazım. O da ayrı bir dava. Tamam, onu da yaptım. Ardından normal parantezlerimi açıp kapıyorum. Bunun bir metod olduğunu söylüyorum programa. Yani Visual şey e, nokta net Framework'e diyorum ki bu yazdığım benim bir bilgisayarıma söylüyorum. Benim bu yazdığım şey bir metot diyorum. Süslü parantez şey normal parantezlerimi açarak bunların içerisine parametre de yazabilirim. Ona bir sonraki aşamada gireceğiz. Çok detay var gördüğünüz gibi. Ardından süslü parantezlerimi açıp kapıyorum ve süslü parantezlerin içerisine metodlarımı yazıyorum. Şey, kodlarımı yazıyorum. İstediğim gibi kod yazabilirim. Peki <coughs> ben farkındaysanız main metodunun dışında bir metot yazdım. Peki main metodunun içerisinde bu metodu yazabilebilir miyim? Ee, yazabilirim. Statik olmasına gerek var mı? Static void aslında gerek yok. Print hello Inner dedim. Statik anahtar kelimesi hata verdi gördüğünüz gibi. Print hello inner dedim. Buna da hello world inner. Aslında inner yanlış kelime burada. Özür dilerim. Buna nested aslında bunun adı. Bunlara nested metodlar denmektedir. Ee, class'larda da göreceksiniz bunu. Class'ın içerisine class yazdığınız zaman nested class. Metodun içerisine metod yazdığınız zaman nested metot, iç metot şeklinde ee, çevrilir. Hello world nested gördüğünüz gibi. Şu an nested metodu yaz, çağırdığım için bu şekilde e, mesaj yazıldı. Programımı durdurdum. Burada da yine metot içerisinde metot yazabilirim. Buna da nested metot denmektedir. E, metodun içerisine tekrardan bunu çağırabilirim. Eğer bir metodunuz çok uzadıysa ve onun içerisinde de tekrar eden işlemler varsa onun içerisinde de bir metod oluşturabilirsiniz. Buna zaten artık dışarıdan ulaşılmaz. Bu arada bilginiz olsun. Örnek mesela şu nested metodu şurada ben oluşturdum. Ardından şunu şu şekilde yazdım. Bakalım buna buradan ulaşabiliyor muyum? Ulaşamıyorum. Yapamazsın bunu diyor. Haliyle yapamam. Şimdi bu nested şöyle kalsın. En son programımızı şu halde bırakalım. Çünkü bunu GitHub'a yollayacağım. Eğer GitHub'tan bu dokümanı dokümanı nasıl indireceğinizi bilmiyorsanız zaten e, ilk derse dönmeniz lazım. Bilginiz olsun. Metodlarımızı oluşturduk. İç metot, dışarıdan metot, statik anahtar kelimesini öğrendik. Void'i öğrendik. Metodumuzu nasıl adlandıracağımızı öğrendik. Normal parantezlerin ne işe yaradığını öğrendik. Süslü parantezleri öğrendik ve süslü parantezler içerisinde ne yapmamız gerektiğini artık biliyoruz zaten. Ufak ufak kod yazmaya başladık. Bu ders bitti. Benlik bu kadar. Ee, bu derste verilen ödevi muhakkak yapın. Ee, metodlar önemli. İlk adımı attınız şu an metod yazımına. Ya hocam amma da abarttım falan diyebilirsiniz. Evet, abarttığım kadar önemli metot. Kendin bir metot yaz, ekrana üç satır yazı yaz. Bunu istersen metodunu üç kere çağırarak yaptır. İstersen metod içerisinde üç kere yazdır. Hiç fark etmez, sen bilirsin. Bence ikisini birden yap bu arada. Main metodundan bu metodu birden fazla çağırarak sonuçları gözlemle. Yani dokuz satır olmuş olacak artık neredeyse. Ee, bu alıştırma metot tanımlama ve çağırma sürecini pekiştirmekte yardımcı olabilir. Olacaktır zaten.
Aa, bakın bu ödevi burada vermişim. Case Styles'ı araştırın ve hakkında kısa bir doküman yazın. Kebab case, snake case, camel case ve Pascal case. Alt tire olanı daha sonra bakacağız. Bunları mutlaka öğrenin. Nerede kullandıklarını öğrenin. Bazıları size yabancı gelecektir. İlerledikçe öğreneceksiniz. Aynen öyle. Bundan dolayı bilmediklerinizi de not almayı unutmayın. Kendi dokümanınızı yazmaya başlayın bu arada. Bu çok önemli. Bilginiz olsun. Bu dokümanı da yine GitHub'tan ulaşabilirsiniz. Benlik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.